Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Dostlarım ne diyorduk? üçüncü yıl dönümü güzel böyle bangır bangır kutlamalarla geliyor, devam ediyor. Geliyor demeyelim, devam ediyor. Oyunumuzda şu aralar çok fazla böyle redeem kod etkinliği olmaya başladı. Bilen arkadaşlarımız var, bilmeyen arkadaşlarımız var. Ben şu an bilmeyen kardeşlerim için ufak bir bilgilendirme yapmak için bu videoyu çekiyorum. Yeni dün itibariyle arkadaşlar çok güzel bir redeem etkinliği geldi ve mükemmel kalıcı kıyafetler veriyor. Şimdi bunu nasıl alacağınızı göstereceğim size. Elimde birkaç tane redeem kod var dostlar. Bunları da sizlerle paylaşacağım. Eğer halen bilmiyorsanız, halen bu kostümü almadıysanız izleyin kardeşlerim. Şu efsane kostümün siz de sahibi olun. Haydi şöyle bir videoya geçelim. Başlayalım bakalım neler var neler yok, hangi ödülleri alıyoruz. Şimdi arkadaşlar etkinliğimiz hemen şurada köşede, biraz önce de geçti zaten gördünüz. Uğurlu tavşan sürprizi etkinliği. Buraya bir giriş yapalım. Bakın şu an şurada şöyle bir oyun alanı, bir görev etkinlik alanımız var. Kazandığınız hediyeler de burada da görünüyor arkadaşlar. Burada bizde oyunda bazı görevler yapmamız söyleniyor. Her gün giriş yap, bir klasik maçta iki defa ilk on içine gir falan filan vesaire. Bunları yaptıkça, tamamladıkça, bunları tamamladıkça arkadaşlar şöyle bakın alt kısımda sizde kalıcı değil. Bunlar geçici süreli üç günlük, yedi günlük gibi geçici süreli hediyeler veriyor. Bizim asıl meselemiz arkadaşlar burada görev yaptığınız zaman bakın burada jetonlar birikiyor. Bu jetonlarla burada oyunlar da oynayabiliyorsunuz. Ödüllere de şöyle bakalım. Şimdi şurada bakın kardeşlerim kostümlere. Kostüm, buradaki ödüllerin tamamının kalıcıları da var. Biz buradaki kalıcıları çıkartmayı çalışacağız. Şu tavşan kostümü gerçekten mükemmel bir kostüm. Bakalım, umuyorum hem görevlerden hem de vereceğim redeem kodları girerek sizler de inşallah bu kalıcı kostümleri sahibi olursunuz. Efsanevi çünkü çok güzel bir kostüm, pembe kostüm. Bakalım A K M deseni var, Toros kaplamamız var. Vereceğim redeem kodlardan daha farklı silahlar da çıkıyor bilgilerinize. Şimdi şöyle bir geçiş yapalım isterseniz. Öncesinde burada görev aldığınız zaman jetonlar birikiyor. Örnek veriyorum şuradan jetona bir kere bastık. Ne verdi? İki tane klasik kupon parçacığı verdi. Buradan bu şekilde ödüller alıyorsunuz. Bizim işimiz şurada arkadaşlar. Hemen giriş kısmı zaten görünüyor. Şurası benim kameramdan kaldığı için görünmüyor ama. Şimdi tek tek paylaşıyorum arkadaşlar. Şu an benim bulabildiğim tüm redeem kodları. Bakalım neler kazanacağız, neler çıkacak. Gelelim ilk redeem kodumuza arkadaşlar. İlk redeem kodumuzda buraya ne yazıyoruz? P U B G büyük harflerle yazalım, sıkıntı olmasın. P U B G M yazıyorsunuz arkadaşlar. doksan sekiz K. Ödüllerinizi al diyoruz. Tak. Direkt mesaj kutunuza gidiyor arkadaşlar bu ödüller. Aldıktan sonra mesaj kutunuzu kontrol edeceksiniz. Şu an süreli bir şekilde bir Kar doksan sekiz skin'i verdi bize. İstiyorsanız şöyle hemen de bir gidelim. Şu Kar doksan sekiz skin'ine bir kontrol edelim. Perox kardeşim şu an hiç müsait değilim, kusura bakma. Uğurlu tavşan sürpriz etkinlik ödülü. Bak hemen geldi.
Yapıştır diyelim. Çok efsane bir tane üç günlük ama süreli, bakın bunlardan süresiz de çıkabiliyor arkadaşlar. Sizin şansınıza kalmış, bana şu an üç gün süreli bir tane Kar doksan sekiz kaplaması verdi. Şimdi arkadaşlar tekrardan gelelim şu etkinliğimize. Kodlara giriş yapmaya, ödülleri almaya devam edelim. Bakalım kalıcı bir desen ya da şu tavşan kostümünü çıkartabilecek miyiz? Şöyle bir tane daha yumurta açalım. Yetersiz uğurlu para sandığı diyor. Niye ya? Ha burada benim yok muydu? Aa bitmiş sandım. Pardon. Tamam tamam ben bir tane görev yapmıştım. Ben de şuraya kalmış. Aklım şurada kalmış. beş tane var diyorum. O zaman biz redeem kodlarımıza devam edelim. Gelelim arkadaşlar ikinci redeem kodumuza. İkinci redeem kodumuzda yine P U B G M yazıyorsunuz arkadaşlar. Boşluk bırakıyorsunuz. Groza yazıyorsunuz arkadaşlar buraya. Şimdi P U B G M Groza yazdıktan sonra tabii ki gelecek ödülü şöyle az çok kestirebiliyorsunuzdur. Bir tane de Groza kaplaması verdi. Yine süreli verdi. Şanssız böyle süreli ödüllerle devam ediyorum. İnşallah diyorum sizler süresizleri kazanırsınız, böyle sahip olursunuz kalıcı kaplamalara. Şimdi bir de Groza kaplamamız oldu arkadaşlar. Bu da bizim mesaj kutumuza gönderildi. Devam edelim redeem kodları arkadaşlar. En son isterseniz hep birlikte kontrol ederiz kaldığım, aldığımız ödüllere. Şimdi gelelim yeni kodumuza. Yeni kodumuzda arkadaşlar ne yazıyoruz? Bunny yazıyoruz buraya. Bunny boşluk gacha. Aşağıda da görüyorsunuz zaten sırayla yazıyorum. Yazılışını görüyorsunuz. Bunny Gacha yazıyorsunuz arkadaşlar. Ödülleri ala basıyoruz. Bakalım bir tane paraşüt verdi. Bir tane de yumurtacık verdi bize. Teşekkür ediyoruz ama şöyle bir kalıcı kostüm çıkartalım lütfen ya. Bir yumurta yapıştıralım. Bir günlük tavşan kafasını aldık. Devam, devam, devam. Şimdi bir sonraki redeem kodumuza geçelim. Toplamda beş ya da altı tane redeem kod paylaşacağım arkadaşlar. Kaçırmayın bu fırsatı, hepsini değerlendirin. Geçici süreli de olsa alın kostümünüzü kullanın arkadaşlar. Şimdi bir hemen bir sonraki kodumuzu tuşluyoruz. Happy arkadaşlar, boşluk bırakmıyorsunuz. Happy yazıyorsunuz. Pardon, U oldu. Happy Easter. Gördünüz galiba hepiniz nasıl yazıldığını. Happy Easter yazıyorsunuz. Ödülleri ala tıklıyorsunuz. Bu kar doksan sekizi kazanmıştık ama biz kardeşim neden bir daha bize veriyorsun bize? Tamam diyoruz. Bir tane daha kar doksan sekiz kaplaması kazandık. Devam edelim. Şimdi gelelim en son size paylaşacağım redeem kod arkadaşlar. En sonunda ise P U B G M Boşluk bırakıyorsunuz buraya Loves yazıyorsunuz. Loves U yani U yazıyorsunuz. P U B G M Loves U yazıyorsunuz arkadaşlar. Ödülleri ala tıklayalım. Bir paraşüt, bir tane yumurtacık daha verdi bize. Ben şu an çok şanssız bir şekilde devam ettim buna. Tavşan setini bile çıkartamadım geçici olarak. Şu an biliyorsunuz zaten buradan bir tane de A K M skin'i yapıştırdık. A K M veriyor, Toros veriyor arkadaşlar. Şu tavşan setini veriyor. Tavşan seti çok güzel bir set. Şimdi redeem kodları kullandık arkadaşlar. Buradaki görevleri yapıp yumurtaları biriktirip bunları açmayı unutmayın arkadaşlarım. Şimdi şöyle bir de aldığımız ödüllere bir bakalım. Güzeller mi değiller mi? Mesaj kutumuza giriyoruz kardeşlerim. Uğurlu tavşan süper etkinlik ödülleri diyor. Hepsini al diyelim. A K M tamam. Paraşüt deseni verdi. Paraşüt desenimizi de aldık. Şimdi şöyle Kar doksan sekizi zaten biraz önce görmüştük. Bir de tavşan kafası. Bunun takımını çıkartmayı istiyordum arkadaşlar. Şimdi Allah var. Tavşan gelmedi. Groza kaplamamızı almıştık biraz önce. Klasik sandıklar tamam. Ögeleri doldurduk. Şu, şu an parçalamayacağım. Set olarak çok güzel bir setti arkadaşlar. Ama bence şu kostüme de çok yakıştı. Bilmiyorum sizin fikirleriniz neler. Hemen siz de hızlı bir şekilde arkadaşlar görevleri yapıp redeem kodları tuşlayarak ödüllerinizi almayı unutmayın. Ayın on birine kadar devam edecek bir etkinlik kardeşlerim. Bilgilerinize, görevleri yapmaya, ödülleri almaya devam. Teşekkür ediyorum dostlarım izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.